Dede.
Ya sen kes. Aa. Hadi fazla uzamasın.
Var mı çayın? Nasıl içmeyeceksin ya? Al gel.
Hepsini Çağrı kesti bir de. Kes! Kes. Ya hızlı kes. Dur. Bir kere daha kes sen çıkacak.
Adallı olma. Yo hadi.
Kes çıkıyor.
Delala.
Dur tutayım. Dur tutayım. Kes. Kes ben tutayım.
Ben ete hemen
Çağrı hadi. Ya hızlı yap ya, bitiver video kapıyı. Ha tamam, çıktı çıktı çıktı.
Yedim.
Kesti kendi başına. Dur. Bundan iyi bir sapan olur, sapan yaparım. Onunla da video çekerim, sapanla yapacağım. Dur şunu bir. Çağrı sen çeksene, ben şunu bir çıkarayım şuradan.
Hadi.
Yere basma. Geri git geri.
Dede.
Evet bitti.
Hadi delikle.